Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, 17 Mayıs Cumartesi günü son gelişmelerle karşınızda arkadaşlar. Sabah güncellemesi. Evet, şu an Marmara'da aralıklar arkadaşlar. Evvelallah yağışlar devam ediyor. Yine önümüzdeki saatlerde Marmara'nın güneyinde arkadaşlar, Marmara Denizi üzerinde gök gürültülü şimşekli yağış bekleniyor arkadaşlar. Yine Kuzey Ege'de de gök gürültülü yağışlar inşallah bugün görülebilir. Evet, beklenen çok fazla görülmedi arkadaşlar. Beklendiği kadar şimşek görülmedi. Bakalım belki bugün gün içerisinde ihtimal olabilir. Daha çok Marmara'nın güneyinde bekleniyor. Kuzey Ege'de. Yine Marmara Denizi üzerinde kuvvetli gök gürültülü yağış ihtimali görünüyor. Daha çok deniz üzerinden geçen yağışlar görünüyor. Evet, beklendiği kadar görünmedi arkadaşlar. <clears throat> Modeller biraz yanıldı diyebiliriz. Yarın da yine iç kesimlerde Marmara'nın orta ve kuzeyi arkadaşlar, İstanbul dahil olmak üzere Kuzey Ege'de ve Orta Karadeniz'de gök gürültülü yağış beklentisi var. Hatta Marmara'nın güneyinde daha yoğun bir şekilde görülebilir yarın öğle saatlerinden itibaren. Evet, İstanbul arkadaşlar orajlara, şimşeklere dikkat edelim. Yarın öyle böyle bir görüntü bekleniyor Marmara'nın kuzeyi ve doğusu için. Yoğun gök gürültülü yağış, hatta güneyi, doğusu ve kuzeyi. Yani İstanbul, Bursa, Yalova, Bilecik tarafları, Adapazarı tarafları, İzmit tarafları, Adapazarı buralar için arkadaşlar yoğun gök gürültülü yağış beklendiğini söyleyeyim inşallah yarın öğleden sonra ve böyle bir yağış beklentisi var. Ardından yağışın Batı Karadeniz'den Orta Karadeniz'e doğru İç Anadolu kuzeyine ve Kuzey Ege'de arkadaşlar, İç Ege'nin kuzeyine, Karadeniz'e ve İç Anadolu kuzeyine doğru inşallah ilerlediği görülüyor. Evet, yarın arkadaşlar pazar akşamından itibaren yağışın Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var. Evet, pazartesi geçtiğimizde ise yağış beklenmiyor 19 Mayıs. Tabii yağış beklentisi şu an için görünmüyor arkadaşlar. Hemen 20 Mayıs'a geçelim. Evet, kuzeyimizden geçen hafif bir yağış dalgası görülüyor. Ayın 20 itibariyle 21'inde havanın tekrar açması bekleniyor arkadaşlar. Evet, önümüzdeki Perşembe'de son durumlar arkadaşlar. Havalarımız ısınması bekleniyor. Hemen şöyle yağış sıcaklığa bakalım. İnşallah evet, o sıcaklıkta bayağı bir artması bekleniyor arkadaşlar. Gerçekten 30 derece, Marmara'nın güneyinde 32-33 dereceler, bayağı bir sıcak bir hafta bekleniyor arkadaşlar. Önümüzdeki çarşambadan itibaren sıcak günler başlayabilir. Evet, bakalım arkadaşlar, bu sıcağın ardından bir yağış ihtimali var mı? Şu an için sıcak hava bir müddet devam etme ihtimali görünüyor. <clears throat> İç kesimlerde hafif yağmurlar görülebilir. Evet, sıcaklık arkadaşlar bayağı artma ihtimali görünüyor. Önümüzdeki çarşambadan itibaren bayağı sıcak günler beklendiğini söyleyelim. Evet, bakalım bu sıcak hava arkadaşlar <clears throat> ne kadar devam ediyor. Evet, bu sıcak havanın etkisinde kalabiliriz arkadaşlar. Fakat önümüzdeki pazardan itibaren biraz daha yine serin dalgalar görülebilir ve yağışlar belki görülebilir. Evet, inşallah arkadaşlar detayları vereceğiz. <clears throat> Değişmeye devam ediyor. Evet, hepinize yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar, güle güle.